Hey, şuna bakın. Gelecek hafta Toplum Merkezi'nin onuncu yıl dönümü partisi varmış.
Harika.
Toplum Merkezi kutlamasında oyunlar ve hediyeler olacak. Bu harika.
Harika.
Ve turta yapma yarışması.
Harika. Biri turta yapma yarışması mı dedi?
Ee, Tracy, sen katılamazsın.
Peki nedenmiş o? Yarışma benim göbek adımdır. Yani gerçekten öyle.
Şey, öncelikli olarak tatlı bir şey yapman gerekecek. Ve hepimiz biliyoruz ki bu senin tarzın değil.
Sen öyle zannediyorsun. Ben çok tatlıyımdır. Bala bulanmış baldan daha tatlıyımdır.
Ve bala bulanmış katil arılardan.
<laughs> Kazandığım zaman ezik Cilo, kazanan turtamı o senin şapşal suratının ortasına yapıştıracağım.
Bunu gerçekten yapar mı?
Tabii ki yaparım. Aslında suratında turta olması eğlenceli olabilir.
<laughs> Evet ama olmayabilir de. Çünkü bu sana Tracy'nin kazandığını hatırlatacak.
Hem de geri kalan hayatının her gününde. Angelo, işitme cihazını kulağına tak.
Ha.
Ha, ha, ha. Turta yapma yarışmasını ben kazandım.
Aslında bunu söylememe bile gerek yok ama yine de söyleyeceğim. Bu yarışmayı kazanmam gerekiyor.
Yemek yarışması.
Elimde bir kozum var, babam.
Aa, bu yakut rengindeki çıtır lezzetin içinde böğürtlen, zöğürtlen ve cöğürtlen tatları var. Hmm.
Benim babam turtalar hakkında her şeyi biliyor.
Affedersin. E, şaka mı yapıyorsun? Ekip olmayı çok isterim oğlum. Baban Angelo takımı için çak. Evet. Baba ve Angelo sözcüklerini birleştirdim.
Evet, ben em, bunu fark ettim.
Aa, bu harika bir baba oğul ekip çalışması deneyimi olacak dostum.
Ve daha harika bir baba oğul kazanma deneyimi.
Oyuncular oyuna katılmadan oyun bitmiş sayılmaz. Ya, ya, ya.
Baba, sadece insanların içinde bunu sesli olarak yapma.
Ama muhtemelen yapacağım.
Tanrım, babamla benim pişirdiğimiz turtayı gördüğünde Tracy'nin yüzünün ifadesini görmek için sabırsızlanıyorum. Peki baba, şampiyon turtamız hangisi?
Tarçın serpilmiş badem ezmeli bir turta var. Karamel tozlu alsaslı çilek turtası var. Elma dokunuşlu muz turtası var. E, henüz saymayı bitirmedim.
Bu fikirleri sevdim.
Elmalı, cevizli, tereyağlı ve üzerine kayısı ve fındık eklenmiş tart var.
Ohohoho! Tracy'nin yenilmiş suratını düşündükçe ağzımın suları iyice akıyor. Bizi hiçbir şey durduramaz.
Aa, merhaba hayatım. Seninle burada karşılaşmak ne güzel.
Peter benden yarışma için turta yapmamı istedi. Yani ikimiz bir ekibiz. Ne tatlı değil mi?
Hayır, hiç değil. Babam kesinlikle boyun eğip annemin kazanmasına izin verecek. Yarıştıkları zaman her zaman böyle yapar.
Ya, a, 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 vay canına.
Ben kazandım.
Çok güçlüsün tatlım. Kol çalışmadığından emin misin sen? Aa, biz de turta pişireceğiz. Bize Babangelo takımı diyebilirsin.
Yarışmada size başarılar çocuklar.
Babamın yeniden yarışma heyecanına odaklanması için bir yol bulmalıyım.
Aha, mükemmel. Biraz kışkırtıcı konuşmayla işleri kızıştıracağım ve babamın yeniden motive olmasını sağlayacağım. Merhaba Bay Foot. Bakıyorum ikiniz misket limonlu tart yapıyorsunuz.
Evet Angelo, misket limonlu tartı yapıyoruz. Hem çok lezzetli hem de besleyici.
Ya, size katılmak isterdim ama o zaman ikimiz de yanılırız.
Ha? Peki bu ne anlama geliyor?
Aa, sadece bizi kışkırtıyor amca. Tıpkı şöyle. Hmm, turta malzemelerinize bakınca hatırladım da çöpü dışarı koymayı unuttum.
Ne? E, bu hiç hoş değildi.
Ha, ve malzemelerin arasında bir şey eklemeyi unutmuşsunuz. Sonunculuk kurdelesini.
Aa, öyle mi? Kazanan turtamı yüzüne yapıştırdığımda ne eksik görürsün?
Aa, öyle mi?
Evet.
Hadi Angelo, enerjini turtaya sakla.
Kazan da görelim.
İkinizle tadım masasında görüşeceğiz.
No, kesinlikle görüşeceğiz. Oyuncular oyuna katılmadan o oyun bitmiş sayılmaz. Ya ya.
Elmalı turta bir klasik. Bu turtayı pişirmemiz gerek.
Hayır, ben tatlı patatesli, cevizli çıtır düşündüm. E, ya da fırında alevli Alaska.
Baba, bunlar harika görünüyor ama turta yarışmalarının analizini yaptım ve elmalı olanların kazanma oranı yüzde yetmiş yedi çıktı.
Bu gelenekleri sarsmak ve kat kat bir şeyler pişirmek için daha iyi bir sebep ve belki de alevli.
Baba, bu işi basit tutalım.
Buldum. Üç katmanlı çikolatalı krema üstüne duble fındık kreması.
Harika duyuluyor ama elmalı turtayı herkes sever.
Çikolatalı krema.
Elmalı olması gerek.
Krema, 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 krema.
Elma, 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 elma.
Burada neler oluyor böyle?
Baba, sanırım birlikte turta pişiremeyeceğiz.
Evet, nihayet bir konuda anlaşabildik. Ben buradan gidiyorum. Hop, burası dolapmış. Ama şimdi gidiyorum. Ve son kez söylüyorum. Krema.
Ah, bu işin bu hale geleceğini tahmin etmiyordum.
Şimdi senin yenilmiş suratının ön izlemesini yapalım.
Aa! Aa, merhaba anne. Turta yarışması ekibinize katılabilir miyim?
Sen Baba Angelo takımında değil miydin?
Aramızda pişirme uzlaşmazlıkları çıkınca ayrıldık. Şimdi ilk soruma dönüyorum. Acaba sizin...
Angelo, kurallara göre bir takımda sadece iki kişi olabilir.
O zaman Peter'ı gönder. Onun mutfakta yapabildiği tek şey dağınıklık.
Hey, yulaf ezmesi yapabiliyorum. Annem yulafı ve sütü koyduğu zaman.
Angelo, kardeşini küçük düşürme.
Hey, sen çok kötü birisin.
Neyse ne. Sizin turta takımınıza katılabilir miyim?
Böyle iyiyiz.
Hayır, hayır, teşekkür ederim.
Tamam. Anlaşılan tek takılmam gerekecek.
Aa, bu pişirme alanını ben kaptım evlat.
Ah, bütün pişirme alanları kapıldığına göre pişirecek yerim yok. Ancak malzemelerimi kendi odama götürüp karıştırabilirim.
Angelo, kuralları biliyorsun. Yatak odasına yemek götürmek yasak. Burada karıştırabilirsin.
Spatulam var ve onu kullanmaktan korkmuyorum.
Şimdi yavaşça buradan çıkacağım, tamam mı?
Gerçekten nefesimizi tuttuk ve bekliyoruz. Halk hep birlikte Toplum Dinlenme Merkezi'nin kutlaması için bir araya toplandı. Ve aşçıların elleri muhteşem tart pişirme yarışması için çalışmaya başladı. Şekerleme dükkanının sahibi Keti sunum ve lezzet değerlendirmesi yapacak. İşte çatalını sapladı ve işte başlıyoruz. Ez ve Parçala adıyla katılan bu iki kardeş yumurta kırmakta ve bir şeyler çırpmakta uzmanlar.
Evet, onu da içine koy.
Ah, kim turtaya sosisi koyar ki?
Ancak dahiller yapar.
Güçlü kol kaslarıyla ünlü ve güçsüz kol kaslarıyla ünlü bu ikili gerçek birer şefler. Tabii okul kafeteryasının yemeklerine gerçek yemek denirse.
Söylemiştim koç dostum. Turtanın içine kimse kara turp koymaz.
Uzun zamandır bilinen isimleriyle acı ve tatlı pişirme ikilisi.
Sen kime tatlı diyorsun?
Ee, kendimi durduramadım.
Artık üç ekip elendi. Durun, şunu dört yapalım.
on dakika mikrodalgaya koyun yazıyor burada.
<laughs> Bu gerçekten çok kolay olacak.
Biliyorum. <laughs>
Sadece emin olmak için Angelo'nun ailesinin numune tart dilimlerine ekstradan bir şeyler bir şeyler ekledim.
Ne yaptım dedin? Buna ihtiyacımız...
Sıra bize geldi.
Öğretmen ve öğretmenin gözdesi.
Krem kraker parçaları çok yağlı değil. Tatlı ve ekşi limon kreması.
Bu en güzeli değil mi?
Hey, acele etme evlat, biraz sakin ol.
Aşçıların aşçısı, turta ustası ve Peter.
Bu olanlar çok saçma.
İşte farklı lezzetleriyle bir turta aşığı ve bunu göstermekten çekinmiyor.
Vay canına, muhteşem görünüyor.
Ve tadı da göründüğü kadar iyi. İnan bana, turtamı tanırım. Ne?
Tamam, bu gerçekten saçma olmaya başladı.
Solo kariyeri için babasını terk etti. Hangi evlat bunu yapar ki?
Hey, sen bunu nereden biliyorsun?
Elmalı turta bir klasik ve en sevdiğimden.
Tamam, şimdi her şey çok saçmalaştı. Tracy bir şeyler yapmış olmalı.
Ve anlaşılan turta yarışmamızın kazanan takımı...
Oh, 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 mola, bekleyin bir saniye. Tracy hile yaptı bir şekilde.
<gasps> Hayır, yapmadım. Ve yaptıysam bile elinde bir kanıtın yok.
Affedersiniz efendim. Kamera arkası görüntülerine bakmamız mümkün müdür?
Aa, evet tabii tabii.
Evet, işte.
Oh Tracy, bunu nasıl yaparsın?
Eminim bir damla solucan suyu eklemeseydim de turtaların tadı çöp gibi olurdu.
Solucan suyu mu? Tracy ve Bayfoot diskalifiye.
Bu turta yarışması büyük saçmalık. Ve senin suratın da saçmalık. Ve bu toplum merkezi de saçmalık.
Hey Katie, bir dilim yer misin? Bunun içinde solucan suyu yok.
Hmm, leziz. Hmm. Bu da öyle. Ve bu da öyle.
Gerçekten inanılmaz. Bir aileden nasıl bu kadar güzel turta çıkabilir ama yarışmanın tek bir kazananı olacak.
Tam o anda anladım. Bu yarışmanın insanları bir araya getirmesi gerekirken tek yaptığı hepimizi bölmek oldu. Ben devam etmiyorum.
Onun yerine geçebilir miyiz?
Hayır. Kesinlikle olmaz.
Ah, bu turta yarışması hala çok saçma.
Onun yerine koy Angelo. Bırak jüri değerlendirsin. Hayır, hayır. <laughs> Turta savaşı.
Hayır, yapmayın, yapmayın şunu, yapmayın.
Ha, ha, seni hakladım dostum.
Turta savaşları olmayan bir turta bölümü yapacağımızı düşünmediniz, öyle değil mi?
Neden herkesten daha çok bana fırlatıyorsunuz?
Al bakalım.
Bu yarışmada havada uçuşan turta sayısı kadar turta bile yoktu.
Al sana mantık hesabı.
Aa, vazgeçiyorum. Kimse kazanamayacak.
Hayır. Bana sorarsanız herkes kazanmış oldu. Tabii ki Tracy dışında herkes.
<laughs>